Herkese merhaba, ben Avukat Öykü Şahmeran. Bu videomuzda oğlu ya da kızı evlenen ev sahibinin kiracısını tahliye edip edememesi hususunu konuşacağız. Bildiğimiz üzere kira fiyatları oldukça arttığı için kiracılar ve ev sahipleri arasındaki uyuşmazlıklar da artmış durumda. Bir kişinin makul bir fiyata düzgün ve uygun bir yerde oturması ne yazık ki artık imkansız halde. Bazı durumlarda ev sahipleri ve kiracılar ortak noktada buluşabiliyorlarken bazı durumlarda ise ne yazık ki ortak noktada buluşamıyorlar. Bu da genellikle ev sahibinin çocuğunun evlenmesi ve dolayısıyla da çocuğunun o evde oturmasını istemesi. Şimdi bu noktada ben notlarımı aldım. E, gerekli kanun maddeleri ve e, ilgili sorular üzerinden ilerleyeceğiz videomuzda. İlk olarak Türk Borçlar Kanunu'na değinmek istiyorum. Bu noktada Türk Borçlar Kanunu madde üç yüz elli bize diyor ki kiraya veren kira sözleşmesini kiralananı kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu diğer kişiler için konut ya da iş yeri gereksinimi sebebiyle kullanma zorunluluğu varsa belirli süreli sözleşmelerde sürenin sonunda, belirsiz süreli sözleşmelerde kiraya ilişkin genel hükümlere göre fesih dönemine ve fesih bildirimi için öngörülen sürelere uyularak belirlenecek tarihten başlayarak bir ay içerisinde açacağı dava ile sona erdirebilir. Şimdi bu noktada bizim örnek üzerinden gitmemiz gerekiyor. Örneğin bir Ocak iki bin on sekiz tarihli bir kira sözleşmesi olsun ve kira süresi de bir yıl yazsın kira sözleşmesinde. O halde bu sözleşmenin geçerlilik tarihi bir Ocak iki bin on dokuz olacaktır. Yani bir Ocak iki bin on sekizde kiralanan taşınmaza ilişkin sözleşme bir Ocak iki bin on dokuzda sona erecektir. Peki ev sahibinin de kızı ya da oğlunun iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında evleneceğini varsayalım. Bu noktada ev sahibi şöyle yapmalı. Şimdi belirli süreli kira sözleşmesi olduğu için, yani kira sözleşmesinde kira süresi bir yıl yazdığı için burada ev sahibi kira sözleşmesi bir Ocak iki bin on dokuzda biteceğinden bir Ocak iki bin on dokuzdan otuz bir Ocak iki bin on dokuza kadar otuz günlük süre içerisinde tahliyeye ilişkin dava açmalıdır. Ve bu davada da kızının ya da oğlunun evlilik sebebiyle bu taşınmazda oturması gerektiğini, bu ihtiyacın gerçek ve samimi bir ihtiyaç olduğu, başka bir taşınmazının mevcut olmadığı ya da oturmasının mümkün olmadığı ispat edilerek, iddia edilerek bir dilekçe ile dava açmalı ve ispatlayacak delillerle de dilekçesini şekillendirmelidir. Bu noktada özellikle şunu belirtmemiz gerekiyor. Mutlaka ihtiyaç gerçek, samimi ve zorunlu olmalı. Şimdi bu noktada kişinin muhakkak evlenmiş olması gerekmiyor. Kızının ya da oğlunun mutlaka evlenmesi ve o eve evli bir şekilde girmiş olması gerekmiyor. Şöyle ki Yargıtay kişi eğer oğlu ya da kızı evleneceği gerekçesiyle kiracısını tahliye etmek istiyor ise bu noktada yeni oturacak olan oğlu ya da kızının Evlilik yolunda bir adım atmış olmasını arıyor. Yani kişinin bir ilişkisi olabilir ancak evlilik yolunda hiçbir adım olmamasına rağmen ev sahibi kızı ya da oğlunun evleneceği zaman orada oturacağı gerekçesiyle bu davayı açamayacağını söylüyor. İhtiyaç yakın zamanda da olsa kesinleşecek olmalı. Biz bunu arıyoruz bu noktada. Dolayısıyla aslında böyle bir durum olduğunda mutlaka bir hukuki danışmanlık alınmalı ve titizlikle bu süreçler takip edilmeli. Zira süreler ve somut olay kesinlikle çok önem arz ediyor. Her somut olay kendi içerisinde değerlendiriliyor ama değişmeyecek şeyler var. İhtiyaç yakın zamanda kesinlikle doğmalı. İhtiyaç gerçek, samimi ve zorunlu olmalı. Kişinin aynı sınırlar içerisinde başka bir evi varsa ve kızı ya da oğlu bu evde de oturabilecekse Yargıtay burada ihtiyacın zorunlu olmadığını savunabiliyor. Dolayısıyla tüm bu hususlar birlikte değerlendirilerek bir yol haritası çizilmeli ve dava buna göre açılmalıdır.